Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi mağazaya geldik. Gördüğünüz gibi.
Aferin.
Hadi gidelim.
Durun, biz şimdi bir yer oturmaya gidiyoruz.
Evet.
Bir yere oturmaya gidiyoruz. O zaman oturalım da gelelim. Hala gidiyoruz yer bulmaya arkadaşlar.
Evet ya. Yorulduk. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz e, oradan girelim. Ondan sonra
Oradan garaja da gireceğiz. İlk oturma yerle oturma yerlerine bakıyoruz arkadaşlar.
evet ilk
Görüşürüz, bay bay. Bu arada Burger King'e de gideceğiz arkadaşlar. Şurada hala gidiyoruz. Turla tur. Şurada da Talha Meriç.
arkadaşlar bakın orada zürafa var.
Evet.
Hadi arkadaşlar. E, arkadaşlar şimdi şimdi zürafanın yanına gideyim beni gör. Arkadaşlar şimdi merdivendeyiz. Bir aşağı kata da ineceğiz.
Garaja ineceğiz. Değil mi?
Ve annem, annemle birlikte. Mesela tartışma oldu.
Ha. Neyse ben burada durduruyorum.
Aa.
Garajda bakarız. Oturma yeri bulduk. Babamı bekliyoruz. Garaja gitmeyecekmişiz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çekiyorum.
Çekiyorum vallahi çekiyorum. Allah çarpsın.
Arkadaşlar şimdi size bir şey diyeyim.
Durduruyorum.